İyi akşamlar dostlar. on iki Aralık iki bin yirmi üç saat on altı otuz dörtte seansın kapanmasına yaklaşık bir buçuk saat kala Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem tepe tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her gün neredeyse bu saatlerde e, borsada satış yapmak isteyen veya satılabilecek hale senetlerini getirmek isteyenler başvuruda bulunuyor. Ve bunu da arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu da kamu aydınlatma platformuna göndererek bilgi sahibi olmamıza çalışıyor. Şimdi baktığımız zaman Avrupa Yatırım Holding, Migros, Petkim ve Unpaş hisseleri arkadaşlar satmak için başvuruda bulundular. Ne diyor burada zaten tebliğ söylüyor. Ee, ilgili tebliğ gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statü pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurular bilgiler aşağıdadır diyor. Baktığımız zaman Emre Kızılırmak arkadaşlar altmış beş bin lot nominal tutar T L dediğine aldanmayın arkadaşlar. Bu lot demektir. altmış beş bin lot. Ee, Selçuk Demir on üç bin lot satacak Avrupa Yatırım Holding'de. Seher Belgen Belgin L P Güzaltan arkadaşlar iki nokta altmış bir lot. Bu büyük ihtimalle bedelli bedel sermaye artımından kaynaklanan elinde bulunan küsurat lot. Petkim'de Mehmet Yakışan beş yüz altı nokta seksen sekiz lot ve Unpaş Holding'e arkadaş hisselerini Remzi Çıplak satacak gözüküyor. iki bin üç yüz seksen lot. Çok ciddi bir hareketlenme söz konusu değil ama yine en azından bilgi amaçlı göndermişler. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nokta daha yorum yaparsanız memnun olurum. İyi akşamlar, sağ olasınız.